Merhabalar, merhabalar. Evet, yine geldik böyle ofisimizden sesleniyoruz. Özlemişim böyle gerçekten sizlere hitap etmeyi. Bugün 14 Mayıs sanırım enerjisini vereceğiz. Ve efendim sanırım neden diyorum çünkü etrafımda şöyle bir bakındım, bir takvim falan yok. İnşallah şaşırmamışımdır. <laughs> Önüme yazıyordum genelde. Yani bugünün enerjisi olarak bakıyoruz. Evet, 13 olsun 14 olsun ama 14 Mayıs, evet biliyorum. Şimdi bugünün enerjisini anlatmak üzere karşınızdayım ve bakın görüyorsunuz, bunun adına Hindistan'da ne diyorlar bilmiyorum. Nisa'ya çok teşekkür ediyorum. Bugün beni izlediğini de biliyorum. Bana böyle Hindistan'dan çok güzel şallar falan getiriyor. Teşekkür ederim. Bugün çok işime yaradı, böyle hemen aklıma <laughs> geldi. Doladım üstüme. Şimdi efendim haydi bakalım, önce olumlama kartımızdan bakalım. Olumlama kartımızdan bakıyoruz. Evet, bugünün olumlaması mesaj. Öngördüğüm ve öngörmediğim her yerden olumlu harika mesajlar geliyormuş. Ve çok güzel. Hemen olumlamayı okuyalım. Beklediğim ve beklemediğim her yerden olumlu, harika, hayrıma olacak şekilde mesajlar alıyorum. Bu ne kadar güzel bir hakikaten olumlama. Hemen en üstte onu koyuyoruz ve başlıyoruz bakmaya. Sevgili Koç burcundan başlıyoruz. Tabii ki ne diyoruz efendim? Yeni yeni kanalımıza birkaç video önerisi hemen böyle saniyelik yapayım. Kanalımıza yükledim. Neyi yükledik efendim? Dolunay ve ay tutulması videosu 5 Haziran. Neslihan Şirin yazarsanız ben çıkarım. Neslihan Şirin hayatta da acayip güzel kahve enerjisiyle birlikte haftalık enerjiler, 10 günlük hepsi orada da yüklendi. Teşekkür ediyorum. Özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaram bu videonun altında dedikten sonra başlayalım bakalım. Kanallarıma abone olmayı da unutmayınız sevgili Koç. Koç bugün biraz geçmişten gelen bir korkular, onun sonrasında <clears throat> pardon, Koç ve yükselen koçlar. Çok sorumluluk almışsın. Üstünde bir deste, ay kartı, korkular. Fakat bu geçmiş bitmiş. Bakın bu geçmiş bitmişi gösteriyor. Yani bitti diyor. Artık diyor sen bu geçmişteki korkuları tekrar ede ede nereye kadar varacaksın sevgili koç? Neden böyle gece? Bak tasasız ol diyor. Tasasızlık çıktı. Ya parasal ya maddi ya manevi sevgi, anlayış, tolerans bekliyorsun. Ama lütfen manevi de olsa maddi de olsa tasasız ol, fiziksel hasta olmanı istemiyoruz. Bugünü böyle rahat, Relax geçir. Sevgili Boğa Burcu, sevgili Boğa Burcu İmparator kartı, hayallerin çıktı, odaklanma sorunu bugün yaşayabilirsin. İmparator devlet demektir. Bu da senin yeni bir çıraklık, yeni bir işe başlaman ya da yeni bir olaya başlaman, yani bir yeniliği gösteren bir kart. Gayet güzel bir kart. Hani diyor ki kartlarımız bir yenilik, bir güzellik sana geliyor diyor. Evet efendim. Şimdi burada yenilik her zaman iyidir. Bir bakın bir şey alma da olabilir ama bu bir eğitimi daha çok gösteriyor. Bir de paraların işlenmesini, bolca sorumluluk çalışmayı gösteriyor. Paralar da böylece yola çıkmış, yani dönüyorlar ve sana geliyorlar. Evet, geldik efendim sevgili İkizler Burcumuz. Kendiniz çıktınız, Kılıç Kralı. Venüs İkizler Burcu'nda dün gerilemeye başladı. Evet ve bugün de bu şekliyle devam ediyoruz ta ki 40 gün olana kadar. Evet sevgili İkizler Burcu, dünya kartı çıkıyor, aşıklar kartı çıkıyor. Venüs gerilemesine rağmen yani güzel şeyler de olacak demek ki hayatında. Hani kesinlikle İkizler Burcu'nda bir Venüs retro oluyor diye enerjini düşürme. Senin burcunda gelişebilir. Herkesin burcunda sürekli gezegen transitleri olabiliyor. Bunu şöyle düşün. Merkür de sık gerilediği için sen alışkınsın. Enerjin biraz düşecek ama dünya kartı bir mucize yaşayacağım. Retrolardan sonra ödüller geliyor. 41 günden sonra. Evet. Bugün de zaten dünya kartı mucize bir şey yaşayacakmışsın. Geldik Yengeç Burcu. O kadar karıştırdım. Dünya kartı çıktı. Anılar, para, sevgi, yardımlaşması. Evet, sevgi paylaşımı, yardımlaşması ve karıştırdığım halde sana da dünya kartı çıktı. Yapacak o kadar güzel şeyleriniz var ki ve karma tamamlanacak. Burada da anılar sevgili yengeç, anılarda takılı kalma. Anılarda takılı kalma. Evet, geldik efendim hemen sevgili Aslan Burcu İmparator çıktı. Devletle ilgili işler, bir karşılaşma çıkıyor. Çok güzel konuşma, karşılaşma ve burada kupaların üçlüsü, yani kutlamayı gösteriyor kartlar ve sen yakın zamanda bir karşılaşma yaşıyorsun. Farklı bir enerji olabilir çünkü burada senin bakış açında bir farklı insanlar ve kutlama. Yani bu ödüller, terfiler, başarılı bir olay. Bugünün senin çok güzel geçecek. Bu nedir böyle karşılaşma falan. Evet sevgili mesajda da karşılaşma olur. Yani illa yüzü değil ama birinden öngörmediğim yerden mesajlar geliyormuş. Bak güzel bir şey de olabilir.
Evet, geldik efendim sevgili Başak. Sevgili Başak, İmparator kartı çıktı. Devletle ilgili işler, joker, yolculuklar. Lütfen bugün kendini kasma. Bak bu derin üzüntü ve sıkıntı, can sıkıntısı. Kupaların dörtlüsü. Şimdi bakar mısınız? Ben biraz böyle şöyle yukarı kaldırdığım için evet görememişsiniz olabilirsiniz kartları. Bakın bu joker yeni bir adım atma. Bu da imparator kartı, devletle ilgili işler ama sağlam gelişen güzel işler demektir. Canınızı sakın sıkmayın. Bugün canınız sıkılırsa hemen Neslihan ablanızı hatırlayın. Sağlam geliyorum ben, sağlamım deyin. Çünkü imparator böyledir. Evet, şimdi Başak'tan sonra terazi burcumuza bakıyoruz hemen. Sevgili terazi burcumuz. Bu arada Kılıç Kralı kendin çıktın. Soğukluk fakat güzel. Bakın sade soğukluk değil, keskin bir karar. Hop kestim, karar verdim. Evet, şimdi kupaların yedilisi. O kadar hayallerim var ve bu hayallerini canım odaklanamıyorsun. Bir tane odaklan ya da bir sürü insan var, odaklanamıyorsun. Odaklan. Bak burada da güzel bir teklif alıyorsun sevgili terazi. Joker. Terazinin çok sevdiği şeydir. Yeni fikirler, yeni hayatlar ve yeni böyle kafasında devamlı uçuştuğu için aklına yine böyle bingo diye bir şey gelebilir. Onu uygulamaya uğraşabilirsin. Hadi bakalım, iyi fikirler diyelim teraziye. Bu aşkta da bir teklif yalnız. Ateşlerden bir güzel teklif çıktı. İşte teklif olabilir. Ve geldik akrebe. Sevgili akrep burcu, paraların onlusu. Bu ne demek? Paraların onlusu. Açmıyorum başka demek. Evet, kılıç kralı yukarıda kalmış. Tasasız ol. Tasasızlık kartı çıktı burada. Joker ikilisi. İki şey arasında kalabilirsin. Burada akan, gelen, güzel para, ailevi, mutluluk. Aman da aman ne kadar güzel şeyler. Yani güzel, onlu çıktı. Aşkta da mutluluk, bir haber alabilirsin mesela. Çok güzel. Akan düzenli para, işsizlere iş. Evet, yay burcuna geliyoruz. Ay, vole çıktı, vole şans çıktı. Ay, bakmak istemiyorum. Evet, gece uykusuzlukları bu. Fakat hemen kapatıyoruz. Yaya bir tane açalım bakalım. Güzel haberler. Yay, neden böyle kendini zorlu, zorunlu hissediyorsun ki? Bak o kadar güzel. Burada ne çıkmış biliyor musunuz? Güzel bir zafer. Zafer kazanıyorsun sevgili yay. Zafer, zafer üstüne zafer yaylara gelsin. Paralarında dokuzlusu. Vole vurma, şans vurma. Hadi yaylar yorum yapın. O eskiden kalma duygular, sürünmeler bitsin hepsi. Oğlak burcumuz geldik. Yalan, dolan ve kurnaz kişilerden dikkat. Bak gece, gece yine uykusuz ve hüzünlüsün. Sen bir yolculuk istiyorsun ve Joker sıfırdan başlama. Bir hayli ah Bakın kestiğim yerden yine şans ve vole vurmak, şans ve güzel haberler. Ya ne yapayım yani, bunlar böyle attı gördünüz. Atıyor kendini, çok güzel <laughs> çıkıyor. Evet, ama bakış açında böyle bir hüzün, yalancı kişiler, kurnaz kişilikler, bunlara da dikkat edeceğiz, hayatımıza sokmayacağız. Evet, geldik bakalım sevgili Oğlak'tan sonra Kova'ya. Yani yaya da aynı kartlar çıktığı için yay dedim. Yanlış olmasın, Oğlak'a baktım. Sevgili Kova, para dokuzlusu. Bu nedir ya? Aa, akrepten bir başladı böyle akrep, yay, hepinize. Evet bak karıştırıyorum ve tekrardan bir çekelim. Evet, dünya kartı. Sevgili Kova burcu, güzel bir mutluluk, dünya kadar mutluluk. Bu nedir? Çok güzel kılıç şövalyesi, güzel esen temiz rüzgarlar, aslında kavgacı, soğuk rüzgarlar ama biraz da böyle buz gibi yüzüne bir şey çarpar, kendine gelirsin ya, kendine geleceksin. Dünya kartı çıkmış. Evet, şimdi geldik efendim. Geldik efendim. Sevgili balık burcumuza. Balık burcumuz kupaların sekizlisi. Ay güneş kartı yok. Aa, bir de aşıklar. Bir bakış açında yolculuk var ama aşka kavuşmak, güneşe varmak sanki. Aşıklar, bir şeye evet diyeceksin. Bak aşıklar, işte evet, aşkta evet. Bu ne demektir? Zaten güneş mi yıldız mı? Bakalım güneş. Bu kartlarda, gold kartlarda güneş <laughs> gibi çıkıyor. Ya yıldız gibi yapmışlar güneşi. Olsun, hem yıldız hem güneş olsun. Ne fark eder? Zaten çok çok güzel. Aydınlık, netlik, parlaklık, güzellik. Sevgili balıklara geliyor. Sakın sakın moral bozmayın. Balıklar biraz biliyorsunuz böyle ufacık şeyde karamsar düşünen bir burç. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın.